Herkese merhabalar. Bugün menümüzde görmüş olduğunuz gibi tavuk ciğeri var. Tavuk ciğerinin çok güzel bir kızartmasını yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi tanıtmaya başlayalım. Şöyle yarım kilo kadar bir tavuk ciğerimiz var. Dışı panellemek için galeta unu, üçte biri kadar da un, üç tane patates, üç adet biber, iki adet domates, baharat olarak da tuz ve kırmızı toz biber kullanacağız. Yanına güzel bir yakışacağını düşündüğüm için de soğan salatası yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi doğramaktan başlayacağız. Önce ciğeri doğruyoruz. Şöyle ciğerimizi alıyoruz. Yüreğiyle birlikte. Çok az israf edeceğiz bunda. Şu yüreğinde görmüş olduğunuz yağlar vardır. O yağları aldık mı içindeki posasını da çıkarıp ikiye bölmeniz yeterli yüreği. Ciğerini de fazla küçültmeye gerek yok. Fazla küçültürsek kurur. Çok büyük bırakırsak da içi pişmez. Şöyle kuşbaşı seviyesinde kestikten sonra kızartmaya başlayacağız. Evet, kesmiş olduğumuz ciğerleri şöyle güzel bir süzgece alıyoruz. İçindeki o kanını, fazlalığını, posasını atmak için çeşmenin altında güzelce yıkıyoruz. Bu tarz şeyler yıkanmaz diye bir şey yok, yıkanır. İçinde çünkü bunun kan pıhtıları oluyor. Onları atmamız lazım. Güzelce yıkadıktan sonra süzülmeye bırakıyoruz. Biz de o arada patateslerimizi doğrayıp kızartmaya başlayacağız. Şimdi patatesleri doğrayıp kızartmaya başlayacağız. Ondan önce de derin bir tencereye ya da tavanıza altını yakıp bolca bir yağ dökmemiz lazım. Yağımızı döktükten sonra patatesleri kesmeye başlayacağız. Yağın iyice kızarması lazım ki patatesin haşlanmaması gerekiyor. Yağı içine çekmemesi lazım. Şöyle bolca yağ döktükten sonra kızarmaya bırakıyoruz. Patatesleri de şöyle aynı ciğer boyutunda küp şeklinde şöyle doğrayacağız. Birebir ciğerle aynı boyda olacak. Kızarmış olan yağ doğradığımız patatesleri yavaş bir şekilde atalım, yanmayalım.
Bu kızarırken biz domateslerimizi kabuklarını soyarak doğramaya başlayalım. Kızaran malzemelerimizi, domates ve biberlerimizi çiğ halde doğrayıp koyacağımız için üstüne koyacağız. Kızaran malzemelerimizin buharıyla hafiften yumuşayacaklar. Şöyle doğramış olduğumuz domatesleri en alta koyuyoruz. üç adet Charleston biberimizi şöyle ince bir şekilde. Domatesi de bu arada ciğer ve patatese göre bir tık daha küçük doğramamız lazım. Şimdi patatesleri kızarmasını bekliyoruz. Şöyle altın sarısına gelen patateslerimizi doğramış olduğumuz malzemelerin üstüne atıyoruz. Diğer aşama olan ciğer yapımına başlıyoruz. Şimdi sıra ciğerlerimizi panellemeye geldi. Şöyle bir tabak galeta ununa az miktarda normal un kattıktan sonra galeta unu biraz az geldi gözüme. İlave yapıyorum şöyle bir yarım tabak daha. Tamamdır. Bu arada kızaran yağımızı sıcak tutmak için altı kısık bir şekilde bekletiyoruz. Aynı şekilde ciğeri de çok kızgın bir yağ atmamız lazım. Şöyle ciğerimizi alıyoruz. İlk etapta yarısını kızartacağız. Bir anda hepsini boşaltmayalım ki birbirinin üstüne çıkmasın. Yağın sıcaklığını çok düşürmesin. İyice buluyoruz. Bir tane ciğerimizi denemek için yağın içine attık. Hala kızarık olduğu için ciğerlerimizi içine atacağız. Önce ciğerlerimizi şöyle güzelce elekten geçireceğiz süzgeçten. İçinde tortu kalmasın diye şöyle fazla galetaları iyice ayırıyoruz, kurtarıyoruz ciğerlerimizden. Çok yavaş bir şekilde ciğerimize bırakıyoruz. Bu şekilde köpürmesi lazım. Yağın kızgınlığı çok önemli. Çok yumuşak bir ciğer olduğu için dana ciğeri gibi ya da kuzu ciğeri kadar sert değildir. Yumuşaktır bu biraz. O yüzden kızgın yağ ister. Çok çabuk bir şekilde, yani üç ve beş dakika arasında böyle zaten hemen yağdan alacağız. Diğer kızartmış ve doğramış olduğumuz malzemelerin üstüne şöyle yaydıracağız. Şimdi biz kalan ciğerlerimizi kızartırken yanına soğan salatamızı yapmaya başlayalım.
Şöyle güzelce soğanlarımızı ince ince doğruyoruz. Doğramış olduğum soğana şöyle hafiften sumak, sumak eşkisi şöyle iyice karıştırıp köşeye alıyoruz. Birazcık da içine maydanoz. Şöyle yarısını da maydanoza karıştırdıktan sonra tabağımıza, servis tabağımıza alıyoruz. Evet, son pişen ciğerlerimizi de en son malzemelerin üstüne döküyoruz. Sadece içine kırmızı toz biber, şöyle iki çentik de tuz atıp güzelce karıştıracağız. Şu an yemeğe hazır. Ortalama on on iki T L arası bir maliyetle üç kişilik bir yemek yapmış olduk. Herkese şimdiden afiyet olsun.